Evet, bugün size tankımı göstermek istiyorum. Tankım böyle. Bir Alman tankı belli. Bu tank aslında gerçek değil. Ama iki gerçek değil. İçini bilmiyorum. Gerçek değil. Bu aslında vardır dünyada ama şeyler yaptılar. Ama bu tank maalesef tamamlamadı. Tabii ki tamamlamanın sebebi de büyük olması. Yani bayağı ve köprülerden ve çok ağır ve bütün detayları yaptım. Yani motoru bile. Evet. Ve bugün size motor bakın. Bu şeyler motor. Da sizi daha iyi göstermek için güzel ya. Tutup içten doğru gösterdim. Kapıyı aç. Ve burada bu. Bayağı büyük. Ve orada bir araba görüyorsunuzdur herhalde. Tabii herhalde. Bakın. Her şey çekiyor. Diğer tarafta da aynı. Ve bu tank bayağı iyi. Ve size bir şey daha göstermek istiyorum. İşte araba. Ve her şeyi, bütün detayları onu. Buradan B tank. Yarım siyah mavi. Evet. Bu da çalışıyordu ama artık çalışmıyor. Ben araba önü pat gitti. Ve Ve bu tankı
Babanız bizimle bir şey konuşacakmış.
yapan kişi de zaten belli yaptı. Hikayesini anlatayım. Bu bir tankıydı ve
Babacığım, ben de çantayı alayım.
bu tank bayağı iyi götürüyordu ama bazı zaaflarıydı.
Benden ne yardım istiyorsun artık?
Köprülerden
Geç otur hadi şöyle de konuşalım.
geçemiyordu ve çok ağır ve çok yavaş. Biraz hayal hedef yapabiliyor.
Birisi anlatacak mı artık bu unutulmaz üniversite aşkı nedir ya baba?
Ama
Yani o kadar da büyütülecek bir şey değildi aslında.
Nasıl değil?
bunun en çok bunun şey
Tüm okul bizi konuşurdu.
Bak sen her şeyi bırakıp Amerika'ya gidene kadar.
Ya öyle oldu değil mi?
köprü. Köprüden geçemiyordu.
Ayrılmak denmez.
Ne demek? Bir dakika, bir dakika, öyle geçiştirmek yok.
Çok değil.
Şimdi siz üniversitede büyük bir aşk yaşıyordunuz.
Uzaktan ateş etmesi gerekiyor ama bu da zor.
Şarkıcı olmak istedi.
Ve odaları göstereyim.
O kadar basit değil. Neyse sen devam et.
Şarkıcı olmak istedi. Ses eğitimi almak istedi.
Ve bayağı iyi.
Amerika'ya gitmeye karar verdi.
Hatta bayağı bir tank daha yapmak istiyorum.
Bu fırsatı kaçırmak istemedim.
Ve hemen çektim. Yani hemen bitti.
Cansu'yu göremedik.
Bitiyor. Burası uyuma odası, yatak.
Konuşuyor. Ama olmadı.
Burası da hastane odası.
Evet, herkes farklı hayatlara savruldu.
Ben Türkiye'ye döndüğümde
Burası da yine yatak koyduğumuz yer.
artık her şey
Burası da motor odası.
Vay be.
Motor bayağı büyük. Bir sürü motor. Depoda bu.
Yıllar sonra çocuklarımız
Raflarımızı koyuyoruz. Üst kata geçelim. Üst katta da iki tane oda var. Sent odası ve aset odası.
Bundan sonra arayı açmıyoruz.
Burada düşmanlarımızı hedefliyoruz.
Başınıza gelenlere çok üzüldüm.
Ve burası da açık.
Hele ki şu yavrucağa. Ya kapıma gelmesini
Burada topla bunu. Bak topla çektiğiydi. Yani çalışıyor bu.
Bu durumdan faydalanıp bebeği elinden almak isteyecekler.
Var. Ve sonra da kendi odaya geçelim.
Sonra kimseye güvenemem. Bebeği kimseye teslim edemem.
Burası da kendi odası. Kendimizin koyduğu yer. Düşmana atarız.
Güvenebileceğim tek insan sensin.
Sayda. Ve
Bir bebeğe zarar vermeyeceğimi benim izin vermeyeceğimi çok iyi biliyorum.
en son oda yukarısı bayağı var. Ve burası da hapishane. Düşmanların kaldığı yer. Yani Amerika ya da İngiltere, Fransa'da. İşte düşman Yani tüp dükkanları burada kalıyor. Yani bütün dükkanlar.
Bu çocuğun anneannesi var, teyzesi var.
Yani yeni.
Ya dururken niye bakıyorum?
Ve burası da treni.
Nerede görülmüş?
Ve sonra da burası yemek odası. Burada yiyorlar. Kere masada yok. Burası da duman odası.
Büyüdüğünü kanıtlamak.
Ve bunlar da duman çıkarmayan şeyler.
Tabii başınız karışık olduğu için.
Duman çıkmıyor. En sonunda da kontrol odası.
Sen benim boşanma davasından vazgeçmesini istiyorsun.
<laughs> Ben öyle yaptım.
Hayır, yok öyle bir şey.
Ve burası geminin yön tarafı.
Babam bunun gayet farkında.
Yani bu tarafa gidiyor da sağa, bu da sağa gidiyor da sağa.
Yok öyle bir şey.
Bu motor
Sen ne diyorsan o.
küçük motoru çalıştırıyor ve buradan da tatillerden araç yerlerinden veriyor. Burada da aynı. Ve burada da iki motor var. Yani büyük. İki büyük motor. Burada da aynı ama bu kafa tarafı. Yani burası yön veriyor.
Bu çok fazla.
Ve böyleydi.
Fatih yazık bebeğe.
Ve bir sonraki tankı yapmayı düşünüyorum sohbet tankını da.
Çocuklar, her şeyde de ben büyük alınmayamam ama kusura bakmayın.
Ve taktıralım.
Anne, burada konu babam değil ki. Yani çocuk, koca yeni doğmuş bir çocuk.
Babanın başkasından peyda
Ama bu yani bu deney başarıyla olsaydı o zaman sonra bir nane yedi.
Anne. Baksana şuna. Daha ilk günden annesini kaybetmiş. Sonra tuttukları dadı çocuğa zarar vermiş.
Nane yedi bence.
Yapma Allah aşkına.
Bence yemeli.
Anneciğim, sen öksüzlere, yetimlere
Tabii ki. Antende seyirci en az seyirci tabii.
Uzayla alakası var şimdi.
Yani kapına gelmiş çocuğu, hele hele yeni doğmuş öksüz bir çocuğu gençleştirsen yani bunun yaptığı yardımın ne faydası var?
Sovyet binasını.
Aynı şey değil çocuğum.
Gayet de aynı şey anneciğim. Bence
Ve
Bence de anne.
Sovyet bir tankını da bunun aynısını yaparım belki.
Anne lütfen. Ya günahsız. Baksana şunlara.
Bir diğer tankları Japonya, İtalya ve
İyi, tamam.
İngiltere yapalım. Belki ama.
Birkaç gün kalırsınız. Ama sonra başınızın çaresine bakarsınız.
Neyse bu kadardı. Abone olun, like atın. Bye bye.